Hayırlı işler.
Hayırlı İşler programından merhaba. Bugün İstanbul'un şirin mi şirin deniz kıyısı beldesi Silivri'deyiz. Silivri'de bir hayal dünyasına konuk olacağız bugün. Firmanın ismi Mebikom. Ne iş mi yapıyor? Efendim oyuncak, bisiklet ve bebek gereçleri satıyor. 10 yıla yakın önce kurulan bu firma sağlık ürünleri satarak başlamış hizmete. Daha sonra Atılgan Balaban öncülüğünde efendim firma oyuncak satmaya, bisiklet satmaya ve bebek gereçleri satmaya başlamış. Ama inanır mısınız motosiklet bile satıyor Mebikom firması. Efendim bu firmanın en önemli özelliklerinden bir tanesi ne mi? Kaliteden hiçbir şekilde ödün vermiyor. Ama kaliteyi uygun fiyata Silivri halkına sunmayı başarmış öncü firmalardan bir tanesi. Şimdi içeriye gireceğiz ve Atılgan Bey ile bir röportaj gerçekleştireceğiz. Efendim Atılgan Bey'in hayal dünyasının içerisine girdik. Mebikom'un içerisindeyiz şu anda. Atılgan Bey yanımızda. Hemen mikrofonumuzu hiç uzatmadan kendisine uzatıyoruz ve söyleşimizi başlatıyoruz. Efendim siz firmanızı ve kendinizi bize ve mamullerinizi bize tanıtır mısınız?
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Firmamızda oyuncaklarımız ön planda. İşte akülü gereçlerimiz, bisikletlerimiz, daha sonra lisanslı oyuncaklarımız, figürlü, güncel işte sinemalarda, çizgi filmlerde olan karakterler. Emzik biberon kısmımız bebek gereçleri adına, elektrikli motosikletlerimiz, daha sonrasında eğitici, öğretici oyuncaklarımız. Erkan Bey bu arada satış görevlimiz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Ondan sonra işte yine lisanslı karakterli oyuncaklarımız. Burada mama sandalyelerimiz, yürüteçlerimiz, kısacası bebek gereçlerimiz diyebiliriz.
Arka tarafta da bisiklet kısmı var galiba.
Arkaya doğru gittikçe de bisikletlerimiz ve satış sonrası hizmet bölümümüz var, servisimiz var.
Dilerseniz hemen geçelim.
Hemen geçelim. Burada aksesuarlarımız başlıyor.
Evet. Evet, burası da bisiklet bölümü.
Bu arada Aytaç ustamız da iş başında.
Kolay gelsin. Sağ olun. Şimdi bisikletleriniz en önemli özellikleri nelerdir? Oradan başlayalım.
Bisikletlerimiz herkesin, özellikle yetişkinlerin de binebilmesi ölçüsünde kaliteli, hafif, alüminyum donanımları iyi bisikletlerimiz. Nasıl ki çocuklarımız, bebeklerimiz için en iyisini tercih ediyoruz. Bak, yetişkinlerimiz için. Bu da bir yetişkin oyuncağı sayılır.
Bu şekilde en kaliteli, en iyi markaları bünyemizde bulundurarak hem satışını hem satış sonrası servisini yapıyoruz. Halkımıza hizmet.
Aynı zamanda teknik servis hizmeti de veriyorsunuz. Aytaç Bey şu anda görüyoruz, izliyoruz.
Tabii. Bisiklet için de geçerli. Bu bir akülü bebek arabası aldığınızda da geçerli. Hepsinin veya bir uzaktan kumandalı oyuncak aldığınızda da geçerli. Bir beşik için dönence aldığınızda geçerli. Burada her şey çözülüyor.
Biz size teşekkür ederiz efendim. Müşterilerinize mikrofon uzatmak isteriz. İzin verir misiniz?
Tabii. Hatta dışarıda bir müşterimiz var şimdi.
Tamamdır.
Girelim.
Çok teşekkür ederiz efendim. Memnun olduk.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Efendim biliyorsunuz yaz geldi. Yaz gelmesiyle ne oldu? Okullar tatil oldu. Biz Mebikom'a sabahın erken saatlerinde geldik ve biraz da uğurlu geldik sanırım. Mebikom'da ilk müşterisi kim? Zehra. Zehra güzel bir karne getirmiş ve dedesi de Zehra'ya bir bisiklet almış ve biz hemen dedesine mikrofonu uzatıyoruz ilk önce. Efendim siz Mebikom'a ilk defa mı geliyorsunuz? Evet. Hizmetten memnun kaldınız mı? Güzel bir bisiklet almışsınız torununuza. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Valla genç çocukları sevindirmek için elimizden gelen her türlü gayreti sarf ediyoruz. En iyi kaliteli malı da almaya çalışıyoruz.
Beğendiniz mi acaba?
Evet, kendisinin beğenmesi önemli, bizimki değil.
O zaman hemen Zehra'ya uzatalım mikrofonu. Zehra, beğendin mi bisikletini?
Evet, çok güzel.
Karnen nasıl?
Takdir aldım.
Aferin sana. Teşekkür ederiz efendim.